Bugün Guraba Yayınlarından çıkan Yoldaki İşaretlere bazı eleştirilerde bulunacağız inşallah. Guraba Yayınlarına bir isim değişikliği tavsiyemiz var. Guraba Yayınlarını tahrif yayınları olarak değiştirebilirler. Nitekim bu kitapta birçok tahrif yapmışlar. Bu tür yayıncılar dipnot olarak ekledikleri yorumlarla yazarın kastetmediği anlamlar yükleyerek doğrudan onun görüşlerine bir açıklama yaparak eserleri tahrif etmektedirler. Okuyucuyu kitapla baş başa bırakıp kendi değerlendirmesini yapmasına izin vermiyor bu yayıncı. Özellikle Seyyid Kutub'un kitaplarında. Yani dipnotlarla kendi düşüncelerini aslında Seyyid Kutub'un düşünceleriymiş gibi lanse ederek yazarı da farklı tanımanıza sebep olabiliyorlar. Bunu okuyacağım inşallah. Bazı gördüğüm yerleri kendiniz karar vereceksiniz. Hem Seyyid Kutub'un yazmış olduğu metni hem de bunların aslında şöyle dedikleri metinleri ben size birlikte zaten ekrana da koyacağım inşallah. Guraba Yayınları'nın düşüncesiyle hayattaki pratik anlamdaki yaşamları olsun Seyyid Kutup'la birebir zıt zaten. Seyyid Kutup tağutlara baş kaldırdığı için, onlarla mücadele ettiği için idam edilmiş biri. Guraba Yayınları ise
Usul fıkıhta nedir? Bir vacibi yapmak için bir mesele onun önünde engel ise o bizim üzerimize vacip olur. O zaman biz oy vermeyi vacip demiştik. Eydir. Kalkmadı bu vücub.
oy vermek vacip diyen insanlardan oluşan bir yayıncı. Yani Guraba Yayınları bu kitapları basarak ne amaçladı onu da bilmiyorum. Bunun altında da bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Evet, tam tamına seksen üç tane dipnot düşmüşler. seksen üç tane dipnotun tabi hepsi tarif değil, bazıları da kaynak gösterme. Size bazı bölümleri okuyacağım inşallah. Evet, şimdi Seyyid Kutub'un sözünü okuyorum. Evet, İslam'la da İslam'ın getirdiği hayat sistemiyle de ilgisi olmayan kuşakların, düşüncelerin, anlayışların, düzenlerin ve yönetimlerin enkazı altında kaybolmuş olan bu ümmetin her ne kadar hala İslam alemi olarak var olduğunu iddia etse de diriltilip yeniden ayağa kaldırılması şarttır. Evet, bu cümleye şöyle bir dipnot yapmışlar. Dikkat! Burada İslam'la da İslam'ın getirdiği hayat sistemiyle de ilgisi olmayan ifadesinden maksat, Müslüman ülkelerdeki mevcut yönetimlerin Allah'ın indirdiği esaslarla hükmetmedikleridir. Yoksa fertlerin hayatının İslam'la ilgisi olmadığı kastedilmemektedir. Evet, görüyorsunuz tam zıttı bir şeyle karşılık vermişler. Yani yazar burada ne söylüyor, bunlar ne yazıyor? Evet, bir diğer tahrife geçiyoruz şu an. Seyyid Kutub'un ifadesini okuyorum öncelikle. Bugün bizler İslam'ın çağdaşı olan cahiliyeye benzer, hatta ondan daha karanlık bir cahiliye döneminde yaşıyoruz. Etrafımızdaki her şey bu cahiliyenin bir parçası. İnsanların anlayışları, inançları, adetleri, gelenekleri, kültürel kaynakları, sanatları, edebiyatları, yasaları, kanunları. Hatta İslam kültürü, İslam kaynakları, İslam felsefesi ve İslam düşüncesi sandığımız şeylerin bile çoğu bu cahiliyenin ürünü. Dipnot düştükleri ifade şu şekilde. Seyyid Kutup Rahimeullah bu sözüyle günümüzde cahiliyenin farklı şekilleri olduğunu, kimisinin inananı dinden çıkaran batıl bir takım inançlar, kimisinin kişiyi fasık yapan sapkın anlayışlar, kimisinin de dinimizle hiç alakası olmayan adet ve gelenekler olduğunu söylemektedir.
Bu yüzden bu tür açıklamalarına bakarak onun mevcut toplumları tekfir ettiğini iddia etmek tutarsız bir ithamdır. Seyyid Kutup diyor ki bu toplum cahiliye toplumu. Cahiliye toplumu, cahiliye toplumu ne için kullanılır? Kur'ani bir ifadeyle cahiliye toplumu dediğin zaman orası müşrik bir toplumdur. Ve bunlar da dipnotlarında diyorlar ki cahiliye toplumu derken onları tekfir etmek istemedi. Cahil Müslümanlar demek istedi. Yani böyle tahrifin de böylesi görülmedi diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Seyyid Kutub'un ifadesini okuyorum. Ayrıca bizim cahiliye toplumunun, cahiliye düşüncelerinin, cahiliye geleneklerinin ve cahiliye yönetiminin ülkemizdeki baskısından kurtulmamız şarttır. Şimdi dipnot okuyorum. Seyyid Kutup Rahimullah'ın kullandığı cahiliye toplumu kavramından maksat, İslam dininin değerlerine hayatlarının her alanında bağlılık göstermeyen toplumdur. Bu toplum Batı toplumlarında olduğu gibi kafir olabileceği gibi kafir olmayabilirdi. Mesela İslam alemindeki işlediği günahlardan dolayı dini değerlerden uzaklaşmış olan ama kafir olmayan topluluklar böyledir. Buna göre cahiliye toplumunda yaşayan her şahıs kafir değildir. Dolayısıyla Seyyid Kutub'un mevcut toplumları cahiliye olarak nitelendirmesi bazılarının sandığı gibi onun bu toplumların bütün fertlerini tekfir ettiği anlamına gelmemektedir. Seyyid Kutub'un birçok sözüne, birçok açık sarih sözüne aslında cahiliye derken kafir demek istemedi, aslında tekfir ederken kafir demedi. Yani sürekli bu tarz bir minvalde gidiyor. Bu konuda takdiri okuyucuya bırakıyorum ben. Seyyid Kutub'un cümlesini de söylüyorum. Yayın evinin notunu da size aktarıyorum. Evet, son iki notum kaldı. Seyyid Kutub'un ifadesini okuyorum. İşte bu yüzden İslam davetçilerinin şunu iyi anlamaları gerekir. İnsanları bu dini yeniden inşa etmeye davet ederken ilk önce İslam akidesini gönülden benimsemeye davet etmelidirler. Hatta muhatapları kendilerini Müslüman olarak nitelendirse, kimliklerinde de Müslüman oldukları yazsa bile bunu mutlaka yapmalıdırlar. Evet. Bu ifadelerden Seyyid Kutub'un söz konusu Müslümanları tekfir ettiği manası çıkarılamaz. Aksine burada sadece nebevi davetin aşamaları açıklanmaktadır. Yani sırasıyla önce akide, sonra şeriatın emirlerinin uygulanması gelir. Nitekim Mekke döneminde ve daha sonra gelen Medine döneminde de böyle olmuştur. Yani önce inandık ve tasdik ettik, sonra işittik ve itaat ettik aşamasına gelir. Evet, Seyyid Kutup kafir görmediği insanlara İslam'ı anlatma gereği duymuş. Evet, son alıntımı yapıyorum. Bunlar benim gördüklerim. Daha dediğim gibi seksen üç tane dipnot var. Bunların birçoğunda bu şekilde kısa açıklamalar var ama bir kısmı da kaynakları belirtiyor. Seyyid Kutub'un ifadesini okuyorum. İşte o zaman, ancak o zaman bu topluluk Müslüman bir topluluk olur. Aynı şekilde bu topluluğun meydana getirdiği toplum da ancak o zaman Müslüman bir toplum olur. Ama insanların içinden çıkacak bu kimseler kulluğu yukarıda geçtiği şekilde yalnızca Allah'a yapmadıkları sürece Müslüman olamazlar. Hayatlarını bu kulluk esasına göre düzenlemedikleri sürece kurdukları toplum da Müslüman bir toplum olamaz. Çünkü hem İslam'ın hem de Müslüman toplumun temelini oluşturan ilk esas, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şehadeti her iki yarısıyla birlikte gerçekleşmemiş olur.
Şimdi yayıncının dipnotuna gelelim. Burada Seyyid Kutup Müslüman toplumun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki gibi inşa edilmesi için gereken şartlardan ve kurallardan söz etmektedir. O nedenle buradaki sözleri mevcut toplumları tekfir ettiği şeklinde yorumlanamaz. Nitekim usulde bir şeyin hükmünü açıklamakla o hükmü bir olay ya da şahsa uygulamanın birbirinden ayrı şeyler olduğu açık bir gerçektir. Evet, Müslüman toplumu değildir diyor. Bu da toplumları tekfir etmiyor diyor. Kendi düşüncelerine göre yoldaki işaretleri tekrardan yazma gereği duymuşlar. Bu kadar ünlü olmuş bir yazarın aslında ne demek istediğini sadece Guraba Yayınları anlamış. Diğer insanlar anlayamamış. O yüzden kitabı bu şekilde tahrif etmeyi uygun bulmuşlar. Kendilerine Rabbimden hidayet diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.